Çok tatlı bir işletmeye geldik. Burada ahşaba doyduk. Gerçekten atölyemizde çok güzel ağırlandık. Mehmet Bey'e de çok teşekkür ederiz bizi böyle ağırladığı için. Şimdi birazcık ayrıntılara girmek istiyoruz aslında. Nasıl başladı yolculuğuna birazcık sizden dinleyelim.
Adams'ı ben birine kızarak kurdum.
Nasıl başladı?
Nasıl başladı? Ee, yeğenlerime yapılan bir saygısızlıktan dolayı başladı bu. Ee, Endonezya Bali tarzı işletmesi olan bir arkadaşın yeğenlerim e, fotoğraflarını çekmek için anlaşılmıştı. Kardeşim de abi gel dedi, sen işte yurt dışındasın sürekli, bir dolaşalım dedi. Onlarla birlikte gittim. Bir baktım işletme sahibi gelip yeğenlerimi e, acayip şekilde fırçaladığı için ben de işte o kızgınlıkla işte o hafta Endonezya'daki işte bağlantılarımla Endonezya'ya gittim. Bir ay içinde de işte hem fabrikayı kurdum hem e, bu ürünlerin anlaşmasını yaptım. İlk ürünlerimiz toplamaydı. İkinci gelen konteynerimiz artık bizim ürünlerimiz oldu. E, bu şekilde başladı yani.
Ne zamandan beri bu sektörde?
Yani şöyle söyleyeyim, e, bu süreç yaklaşık altı ay oldu ama biz işletmeyi Eskişehir'e e, otuz beş gün olmuş. otuz beş gün oldu.
Daha çok yeni, çok şey bir işletmeyiz aslında. Taze bir işletmeyiz.
Evet, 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 evet.
Zaten içeri girdiğimizde de o tazeliği de fark ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki biraz ürünlerimizden bahsedelim. Böyle gerçekten girdiğimiz zaman ahşaba doyuyoruz.
Bizim ürünlerimizin ağırlığı tik ağacı.
Hı hı.
Tik ağacının özelliği de suya ve güneşe dayanması. Hatta e, Endonezya ve Uzak Doğu'da tik ağacının kralların ağacı olarak bilinir.
Öyle mi?
E, bizde de ağırlıklı olarak tik ağacı suar ağacı olarak kullanıyoruz. Ama şöyle bir şey var. Tik ağacının en büyük özelliği e, sert olması, liflerinin sert olması, hı hı. böceklenme yapmaması. Yani bir ürün aldığınız zaman torunlarının torunlarına bırakman gerekiyor. Evet. Çünkü ben bunu sürekli artık bir motto haline getirdim. Hı hı. Ben ucuz mal alacak kadar zengin değilim.
Kocaman bir ekip çalışıyor aslında bu işin arkasında.
Yani baktığın zaman, eğer dünya çapına baktığın zaman evet öyle. Büyük bir ekip çalışıyor.
Çok da ince işçilikler var. Çok gerçekten üzerinde çalışılmış.
Evet, evet. Zaten bizim ürünlerimizin hepsi ama hepsi el işçiliği.
Ve mesela arkamızda çok güzel bir şey var. İlk girdiğimizde de gözüme çarptı. Çok ince işçilik var. Ne kadar zamanda bu yapıldı dediniz bana?
Bu ürün tam bir yılda yapıldı.
Ne kadar özel.
Bir yılda tek bir usta tarafından yapıldı. Hatta şu, bu ürünün şeyi, şu diğer ürün de ustanın çırağı tarafından yapıldı.
Ellerine sağlık ustamızın. Gerçekten çok iyi iş çıkarmış. Elinize kolunuza sağlık. Ee, peki e, şimdi ekibimiz çalışıyor. Ee, kişiye özel tasarımlar yapıyor musunuz?
Evet, kişiye özel tasarımlarımız da var. Özellikle otellere, kafelere, e, villa projelerine e, istenildiği takdirde yalnız doksan gün e, beklemek kaydıyla e, ürünlerimizi yapıp istedikleri gibi mimarlara e, konteyner bazlı tedarik sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Memnuniyet nasıl? Onlardan nasıl?
Şöyle, bu dediğim gibi Türkiye piyasasında biz yeniyiz. Hani kalkıp da bunu da şey olarak <laughs> söylemeyeyim, sırf şey olarak.
Hayır hayır öyle. Bir geri dönüş gibi yani. Müşterilerimizin geri dönüşü önemli.
Şöyle, şu anda satışta herhangi bir sıkıntımız yok. Gerçekten. Hatta kimileri bize dedi ki Eskişehir'de bu iş olmaz.
Gerçekten.
Eskişehir cimridir. Eskişehir şöyledir. Ama ben gördüm, Eskişehir'de de bu iş oluyormuş. Çünkü insanlar gerçekten kaliteye hasta.
Kalite her yerde çekiyor kendini.
E tabii şimdi şöyle bir şey düşünün. Siz bir şey alıyorsunuz, evinize gidiyorsunuz. Şimdi bir de burada her ürünün bir hikayesi var.
Evet.
Şimdi mesela bunu oturduğumuz sandalyeyi yapan kadınların çektiği, yani oradaki e, hissiyatı nasıl anlatayım ben size? Bakın ben şeye giderim. E, tarihi yerleri gezmeyi severim. Gezdiğim yerlerde özellikle bu yapılan e, eski e, anıtlar olsun.
Eskiden kalan evet.
Evet, onlara dokunduğum zaman gözümü bir kapatırım. O hissiyatı, onu kimin yaptığını, kimlerin dokunduğunu hep anlamaya çalışırım. Burada da öyle bir şey var. Yani bu ürünle özdeşiyorsunuz. Şöyle düşünün, dokunuyorsun. Acaba kim bunu işte dokundu, yaptı, nasıl bir işlemden geçti? Sürekli aslında bir nevi de beyin çalıştırıyor.
Tabii.
Öteki türlü işte standart çıkan işte makinalardan çıkanlara oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz.
Tabii.
Hiç hissiyat bitiyor.
İşte evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ekibim adına ve kendim adıma gerçekten bizi böyle güzel ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bütün ekip arkadaşlarınıza.
Ayaklarınıza, emeğinize sağlık.